Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Süper Ayı oynuyoruz. Oyuna girdiğimizde böyle başlıyormuş. Yüzyıllar boyunca Arı Hanlarının yerin altında canlıların barış içinde yaşadığı bir krallık vardı. Tamam. Kraliçe Berice, Arı Kraliçesi sevilen hükümdardı. Adil ve herkes tarafından takdir edilen biriydi. Tüm yaratıklar arasında denge mükemmeldi. Ta ki arılar kovanda farklı türde bir bal üretmeye başladı. Kısa süre sonra bu yeni lezzet ve bu mor renk herkes tarafından sevildi. Evet. Kaplumbağa niye acaba <laughs> başı dönüyor gibi? <laughs> Ne yazık ki balı tüketen canlılar kısa süre içinde delirmeye ve akılsız hayvanlar gibi arkadaşlarına saldırmaya başladılar.
Anne ben en baş.
Kimse arıların neden kendi krallıklarına zarar vermeye başladığını bilmiyordu ve krallığın sakinleri karşı koyacak kadar güçsüzdü. Çok geçmeden arılar ayıların gizemli bir şekilde mor baldan etkilenmediğini fark etti. Evet, yani arılar yani balı sevdiği için olabilir.
Anne ben en baştan başlamadım.
Bu direniş onların kaydına neden oldu. Arılar ayı köyüne bastı ve herhangi bir isyanı önlemek için onları hapsetti. Neyse ki bir ayı saldırıdan kurtulmayı başarmış ama şimdi insanların kaderi onun omuzundaydı. Sanırım bu da biziz arkadaşlar. Dünyanın bir kahramanı ihtiyacı var. Dengeyi yeniden kuracak bir mor kıyameti sona erdirecek birine. Bizi kurtaracak mısın Beyaren? Aa, bu oyunun ismi Beyaren'miş.
Ne?
Baren. Aa evet arkadaşlar, bakın bu biziz. Uyuyoruz. <laughs> Baya uzunmuş hikayenin şeyi ya.
Şu an bize öğretiyor. A ile zıplıyoruz. Böyle dövüyoruz. İki kere A, daha iyi A. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle elimle tuttum. İki kere zıpla. A artı B. A, çok güzel.
Abla ben vardım buraya.
Ha, bütün buraları geçmiş arkadaşlar şimşek makine. Etrafta canlar varmış. Onu da öğrendim. Küpü nasıl taşımayı mı öğretecek? Evet. Ama kuşlar kaçtı ya arkadaşlar, ben kuşları çok severim. Şimdi havada saldırı tuşuna basılı tut. A, he, böyle. <laughs> A, göbek saldırısı. Süper arkadaşlar. Aa, burada kuş var. Hey bağıran, işte buradasın. Ayılar buraya gelmeden önce saklanmayı başardın. Sen arıların tutsak etmediği tek ayısın. Bence dostlarımızı özgürlüklerine kavuşturmak için bir takım olmalıyız. Sana ortamda ilgili bazı öneriler verebilirim. Aa, güzelmiş. Arıları ayıları Kaplumbağa köyüne götürürken yakaladım. Neyse ki Kaplumbağa köyüne giden zemini henüz çalışıyor. Hadi gidelim ve biraz özgürlük dağıtalım. Sonra Karlı Vadi'ye gideriz. Ve daha sonra Mohed Çölü'ne gidelim. Aa, burası da sanırım Ayı Köyü. Evet, Super Bear Adventure. Super Bear Adventure. Aa, kuşu sırtımıza taktık arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi. Paraları takip edeceğim. Yani bizi de oraya götürüyordur. Ama arkadaşlar yani ben bununla ilgili videolar izledim ki önce Betül'ü yanıma çağıracağım.
Abla
Buradan Betül'ü yanıma çağırabiliyormuşum.
ben bir sürü yumurta yaptım.
Neyse hadi.
Güzel.
Arkadaşlar şurada köşede gördüğünüz şifreyi Betül partiye biraz önce girdiğim ekranda partiye katıla yazdı ve benim yanıma katılıyor. Sanırım öyleydi. Arkadaşlar Betül de birazdan yanımda geldi. Ha evet. Şimdi hazır ver. Gidiyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Evet. Aa, şimdi beraber Kaplumbağa Köyü'ne gidelim Betül.
Tamam. Abla sana bir şey göstereceğim.
Ne? Aa! Arkadaşlar Betül bu oyunu çok iyi biliyor.
Abla bak.
Aa, burada böyle çok şey varmış.
Bunları sanırım alacağız.
Bir alamıyorum.
Parayla mı yoksa?
Hadi saklan abla.
Aha! Ya Betül, bu bölümde kaplumbağa köyünü yapacağız. Gizem falan varsa oyunda gizem de yaparız. Gizem videoları da çekeriz arkadaşlar. Sizin için.
Uy, o kapını söyleyeyim.
Arkadaşlar şurada 6'da 6 yazıyor ama ilk önce kaplumbağa köyüne bir gidelim. Zaten önde de kaplumbağa köyü yazıyordu. Evet geldik. Tamam, bazı kaplumbağalar saldırgan. Biraz önceki hikayeden anladık. Sanırım böyle kurtaracağız. Aa, bu çocuk konuşabiliyoruz.
Abla.
Babam şu garip balı yedi ve o günden beri çok tehlikeli biri oldu. Onu kurtarmalısın. Ha, bize <laughs> babasını kurtarmamızı istiyor.
Abla
Şu kolu çek diyor.
niye biz tavandan atlıyorsun? Niye bana kızık yaptın?
<laughs> Aa, burada para var.
Niye?
Aşağıya.
Abla bir sürü paramız olsun.
Aa, mağarada bir şey var. Mağara var şeyler. <laughs> Ay, konuşamıyorum.
Abla orada şey var ya.
Parkur bizden sorulur.
Aa, sandık buldum.
Sandık mı? Bekle geleceğim.
Evet.
Burada bear var. Ayı. Ayı kardeş, ayı kardeş, seni kurtarayım mı?
Abla ilk başta der, durduğumuz tarafa der, merdivenin oradayım oraya der.
Yuhui. Tamam bekle geliyorum.
Nerede buldum göstereyim.
Ay düştüm arkadaşlar, ne güzel gidiyordum. Arkadaşlar oynamak da kolaymış aslında bu oyunu. Şurada para var.
Abla orada yapışkan vardı, ona bak.
Yapışkan mı?
Evet arkada ona bak.
Aa evet. Gizli çıkartmayı buldun dedi.
Ben bulmuşum.
Güzel.
Yani. Abla da merdivenin buradayım.
Merdivenin oraya geliyorum.
Şu kahverengi.
Uy.
Hı, tamam bak buradan böyle gidiyoruz.
Burada asansör var. Başka bir şey yok.
Hayır burada.
Aa, arkadaşlar Betül tam bir oyunun prosu sanırım. Şöyle açtım. LOL. Şey, yeni ifade çıktı.
Aa burada bir sürü para var. Çok iyi.
Topla topla.
Bilgisayar.
Giysi almak da mı var bu oyunda?
Evet.
Oo, güzelmiş. Ben bir giysi yaparım.
Şurada para var. Evin işini de bak para da sıkıyor.
Ay. Evlerin içi değişik. Ama kaplumbağaların parası onlar. Niye el koyuyorsun?
Sen partiyi kurtardın mı?
Yok, çıkmadım. Aa, arı var burada. Aa, bu saldırıyor.
Hayır, evet o saldırıyor abla. Ona dikkat ol.
Bu ne?
On.
Aa, ben bu tür şeyleri çok severim. Bak, bulmaca Betül. Bulmaca. Aa! Arkadaşlar parkur yaparken de mi geliyor bunlar?
Ben şu an bir şey yok.
Çok zormuş oyun be.
Evet.
Ay, erken şey etti.
Bir de o boyu gelersen
Arkadaşlar ne yapmaya çalıştığımı çoktan anladım ben.
ya boyusu da çok zor.
İyi izlerseniz anlayacaksınız.
Anahtarı aldım he. Sıktım sonundan boyuya.
Tamam arkadaşlar, gelecek top anahtarı bize verdi sanırım. Evet bize verdi.
Hop.
Ay, şimdi bunu kurtaracağım.
Partiyi kurtardım. Ali ikimiz bir şey.
DR diye biri.
Aa abla oku takip et. Ama oraya gitme.
Niye?
Çünkü orada evet bu ama biz hepsini kurtaralım.
Boss'a mı gidiyoruz? Ve boss falan var diyorlardı.
Yoksa hem kalısı hem sayısını.
Ha, bir sürü açmak için şu iki çizgi ne? Arkadaşlar 8 tane ayı varmış ama sanırım üçünü açınca gidebiliyoruz. Değil mi?
Hı?
Çünkü hemen gösterdim. Ya Betül burayı söyledim. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Oraya gideceğim.
Alo orada şey var.
Ama şurada.
Kaplumbağa. Ama iyi kaplumbağa.
Nasıl ya?
Evet.
Aa, evin üzerindekini mi diyorsun? <laughs> Yok, ben onu değil.
Alo bir para topla yoksa
Bu ev niye diğerlerinden farklı yerde?
Alo çünkü onun içinde şey var.
Bekle, deme deme deme.
Kraliçe.
Aa, burada ayı var.
Kraliçe.
Kurtaracağım.
Ama para abla.
Kafesi açmak için bu seviyede 150 veya 125 TL toplamam. Ben bütün niye buraya girme dediğini anladım. Daha paraları toplamadık. Evet, şöyle geçecek.
Ağzım gitti.
Niye gitti?
Çünkü şey orada.
Bu evin içine gireceğim. Çok değişik gözüküyor burada. Ana!
<laughs>
Kaplumbağa varmış. Niye demiyorsunuz?
Ben orayı istiyorum.
Ya. Kaç. Bu oyunu seviyor musun? Arkadaşlar dürüst olmak gerekirse ben de bu oyunu zaten oynuyorum. <laughs> Bilmemezlikten gelmeyin. Bu oyunda 3 tane hesap kurabiliyoruz. Oyuna girdiğimizde ilk başta öyle bir şey göremiyorsunuz. İlk yükleyip girdiğinizde.
Aa, sen buraya mı geldin?
Ama böyle ikinci, üçüncü girişinizde
Ala burada şey var.
ben şu karşıya geçeceğim.
Şey. Ala.
<gasps>
Burada bir tane şey vardı.
Ben yaparım. Aa, yapamadım. Gerçekten tahterevalliyi tutacak bir şey var. Taş var şurada.
Abla ben bir tane bak ben buraya gittim.
Nereye?
Bak.
Evet, oradakini ben kurtarayım. Arkadaşlar görsün o gizli yeri. Ya kurtardım.
Ya reklam sıktı.
Aa arkadaşlar. Arkadaşlar hareket edemedim. Arkadaşlar yine ben canlanacağım. Arkadaşlar hızlıca tekrar canlandım. Tamam abi.
Abla 4 tane kurtulalım. Şimdi abla 4 tane para bul. Sonra dideceğiz kurtulalım.
Hemen. Niye 4 tane para?
1, 2, 3, 4. Abla!
Daha var, daha var Betül.
Ne daha var mı?
Evet, daha çok. Arkadaşlar şurada bir aralık var. Girelim bakalım.
Ben orayı kurtuldum.
Kurtardım ya.
Aa! Kaplumbağa bana sardı.
Canım. <laughs>
He bir de canavarlar tekrar doğurabiliyor.
Ya Betül oyunu biliyoruz ya. Arkadaşlar şurada da dediğim gibi ben bu oyunu oynadım.
Evet.
Yani bilmemezlikten gelmeyeyim, oyuna <laughs> ikinci hesapla girdim. Lütfen. Bilmiyormuş gibi oyuna en baştan başlayalım.
Abla şu gölün arkasını kurtardın mı?
Arkadaşlar şurayı da ben bir kurtarayım.
Abla su yükünü kurt.
Şelalenin arkasındakini evet ben kurtardım.
Hayır. He oraya mı gittin?
Ben de oraya gittim evet.
Ben de havuzun altındaki büyük paraları. Lok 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 lok
Bakayım kaç ayı lazım daha kurtarmamız. Arkadaşlar 6 ayı kurtarmışız.
lok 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 lok.
Zaten 8 ayı kurtaracağız. Bir tane de boss'un yanında kurtarıyoruz. Yani kral ayıyı da kurtarırsak olacak. O zaman biraz daha para toplayalım.
Ben havuzun altında korkutuyorum. Havuzun altında.
Dermişim.
Ya.
Ben kurtarayım. <laughs> Beraber boss'un oraya gidelim. Hem arkadaşlar da boss'un orayı göstermiş.
Neyse ben oraya sokuyorum.
Hayır! Gidemedim.
Ben oraya sokuyorum.
Arkadaşlar böyle koş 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 ediyoruz.
Ablama yetişmem lazım.
Böyle hemen deliğe atlama, neden biliyor musun?
Neden?
Boss'un oraya giderken bir tane şey var. Neydi ismi? Sandık var.
Hı hı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada iki sandıkta birini bulduk. Betül'ün gösterdiği. <laughs>
Merhaba gitti.
Sen oradaki yerini
Ah! Yanlış tuşa basıyorum bir saattir. Koş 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 koş. Evet, 7 ayı kurtardık. Gel. Açılıyor burası bize. Sadece bize özel. Arkadaşlar buraya geldiğinizde açtım. Aa, öfke geldi.
kim?
Arkadaşlar bir yapacağım.
Reklam çıktı.
<laughs> Ekranı gördünüz mü?
Mini bekle. Reklam.
Tekrar yapacağım. Bir şeye sinirlendiğimde ben <laughs> gerçekten aynısı olmuş. Arkadaşlar bu videoda gizem video, bu oyunda gizem videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Bana da çıktı. Bakayım nasıl bir şey.
Ekran çok berbat sallıyor.
Oo.
Arkadaşlar bir de şunu fark ettim.
Abla.
Ben bunu göstermemişim.
Arkadaşlar ben de şu parayı çekelim diye ben de. Ben de şu parayı çekeyim mi?
Betül'ün de süper ayı çekmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Ama Betül beceremiyor. Bay bay.
Ama artık beceriyorum abla.
Tünele indik. Kaplumbağa golemi. Aşağıda da yazılı arkadaşlar. Golemden kaplumbağa. Kolay. Bear, beni kurtarmaya geldin. Dikkatli ol. Kaplumbağa golemi çok tehlikelidir.
Biliyorum.
Size saldırdığında saldırılarından kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Tamam. Ayrıca tavanda düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum Bear'en. Dikkat et, sana saldırıyor. Aa, saldırıyor arkadaşlar gerçekten. Sanırım bunun tükendiğini. He, bu tükendi şu an.
Bom bom bom.
Arkadaşlar biraz önce sanki göktaşı düşecek gibi şimdi. Ay.
Ah!
Arkadaşlar tükendiğinde göktaşı düşüyor. Betül şu an iki kere canı gitti ama benim iki canım gitmedi. Yuvarlak çiz Betül, ona yakın durmaya çalışmıyor.
Nerede?
Arkadaşlar göktaşları. Vay.
Öde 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 öde.
Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Bu arada bugün erken saatlerde kardeşini buralarda gördüm. Pek iyi görünmüyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşim mi?
Mor kardeşim var.
Ha, kardeşim burada ne aradığını merak ediyor. Kardeşimin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusuna yatmıştır. Onu kar vadisinde aramalıyız. Burada sonraki varış noktası orası.
Abla, mor kardeşimiz bize döner.
Kardeşimiz mor mu?
Ben mor değilim.
Ha, evet.
Abla mor.
Ayı köyüne geri dön. Başka bölgelerde ayı arayabiliriz. Daha sonra kaplumbağa köyüne geri döneriz. Ha, para toplamak. Ha, Betül gitmiş. Üstten onayladım onun gitmesini.
Abla mor kalp.
Benim de. Aa, kilidi açtın. Yarışma dünyası.
Aa ben abla şöyle.
Kar Vadisi'ni açtım kilidini.
Abla ben oyunu açtım.
Hı. Aa, çölün de kilidini açtım.
Bak ben sana dedim.
Bayağı iyi. Arkadaşlar şu parkur yerini merak ettim. Gel Betül, parkur yerine bir gidelim. Aa, burada bir yer daha var. Diyeceğim. Kaplumbağa var. En havalı ayı kim? Bence arkadaşlar ben kızım ama yani bence en havalı olan kız.
Hayır.
Sizce hangisi diye yorumlarda bekliyorum.
Ya.
Aa arkadaşlar bunu gösteremedim size ama bu bir tane kurtardığımız ayı. Yo, ben değişiyorum. Bu benim partim. Ve yakıyorum. Aa, burada sandık var <laughs> arkadaşlar. Açayım. Oh yeah. Bunun buradan çıkmasına şaşırmamak lazım yani. Hemen şu ortada.
Abla burada şey var mı sandın?
Var var.
Yerde.
Oh yeah dedik yaz.
Aa burada.
Evet, bilmemezlikten gelmiyoruz.
Reklam çıktı.
Hadi.
Abla.
Hadi. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar kardeşim acaba ne işler çeviriyor? Yani niye oraya gelsin ki? Bir de biz acaba kış uykusuna mı yattı dedi. Kar Vadisi'nde bulabilir miyiz falan filan dedi. Ay ben niye karşıdan geri döndüm ya? Oradaki şeye bakacaktık arkadaşlar. Ay!
Yazıyor ki. Abla.
Ve Arda Dünyası Erkek Dünyası şimdilik aynı anda tek bir oyuncu kabul ediyor. He arkadaşlar tek başımıza girebiliyormuşuz. Arcade odasına. Arcade oyununa.
Abla ben bir tane şey biliyorum. Ayı dostası biliyorum.
Yok, gizem videosunda göstertirsin ha. Tamam.
<laughs>
Gel bakayım sen buraya. Gel sen buraya. Hepinize arkadaşlar <laughs> hepinize merhaba diyecektim. Videonun başlangıcı değilsin. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Devamı için devamını istiyorsanız yorumlara yazın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Betül'den yine duydunuz. Ay benimki ikide bir yatıyor ya. Tekrar zıplaya basayım ben. Arkadaşlar buraya geldiğinizde bakın buraya geldim ben. Bunun üstüne zıpladım. Sonra iki kere zıpladığında ellerinizi bırakın, kendi kendine zıplıyor yani burada. Şu an o kendi kendine zıplıyor ayıcığım.
Hayır.
O zaman bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.